Arkadaşlar merhabalar. Ee, Kredim Benim olarak bizleri takip edip abone olabilirseniz sevinirim. Birkaç konuda sizlerle tekrardan bir yayında, videoda karşınızdayım. Lütfen arkadaşlar, e, bahis, yasal olmayan e, sitelerden oyunlar oynamayalım. Hesaplarınızı kiraya vermeyelim. İ B A N'larınızı başkalarına bilmediğiniz kişilerden paralar almayın. Yeni dolandırıcılık sistemlerinde mevcuttur. Yanlışlıkla size para gönderip yanlış gönderdiğini söyleyenler para aklayabilirler. Bahis sitelerine lütfen girmeyin, üye olmayın. Hesaplarınız anında bloke olabilir MASAK tarafından. E-Devlet'ten haciz koyulabilir. Bunlarla ilgili yargı süreçleri ve cezalar mevcuttur. Lütfen e, kimseye bunlarla ilgili işlemler yapmayın. Kredi kartlarınız, kredileriniz ve K M H'larınız kapatılır. Zora düşerseniz. Bunlar önemli şeylerdir. Sonrasında bin iki yüz ile bin dokuz yüz puan arasında olan herkese kredi, kredi kartı, K M H alabiliriz. Sigorta olsun veya olmasın. Tabi sigortanız varsa daha yüksek puan olanlara yüksek limitler alabiliyoruz. Aynı günde, aynı anda. E, konut kredisi, taşıt kredisi, taşıtla senetle vadeli var, peşinatınız varsa, konut kredisi de var. İpotekli kredi, gelir, e, eğer geliriniz, puanınız yetersizse müstakil tapulu tek hisseli olan ev, daire, konut üzerinden ekspertizin yüzde kırkı olana on iki yirmi dört otuz altı ay vadeli banka faizi, banka vadesiyle sizlere sekiz on gün içerisinde ipotekli ihtiyaç kredisi de sağlayabiliriz. Emeklilere maaş taşımalı kredi, emeklilere bu, e, yüksek puanı varsa yüksek krediler, devlet memuru, çalışan, ev hanımı, öğrenci, esnaf gibi puanı yüksek olan kişilere de krediler, kredi kartı ve K M H yani avans hesabı sizlere alabilmekteyiz. İşlemler yüz yüze yapılmaktadır İstanbul'da. E, bunları önce Findeks raporlarınızı kontrol ederek, e, sizlerle konuşarak olabilecek ve olma imkanı rakamı biz size profesyonelce söylüyoruz. Sonra bankalara atıp da bunların detaylarıyla onaylarını aldıktan sonra sizleri çağırıp kullandırtıyoruz. Yaptığımız işlemler budur. Vergi levhalıyız, faturalıyız, her şeyi resmi yapıyoruz. Mesleki eğitim belgemiz, eski bankacı olmamdan bunların hepsini yasal yapıyoruz. Şubeler vermiyoruz. Şube verenlerin hiçbirine inanmayın. Çünkü şube verdiği kişilerin hiçbir bankacı değil ki. Oturup internetten yapıyorlar. Veya yurt dışından kredi çıkartırız diyenler, onlara da kanmayın. Yok sigortanızı yaparız, yok gelir belgesi hazırlarız, onlara da inanmayın. Puanlarını söyleyip atıp tutup rakamlar söyleyip sizi oralara kadar getirip mağdur edenlere de inanmayın. Piyasada bu işleri yapanlar üç beş kişidir. Diğerlerinin hepsi sonradan öğrenmiştir. Herkese sevgiler, saygılar. Artık bir abone olursanız, takip ederseniz, beğenirseniz ricamdır. Herkese sevgiler, saygılar, iyi günler diliyorum.